Büyük anne, dışarıda ne oluyor? Tören mi var? Çok fazla süsleme var ve adamlar...
Bugün Rocky'nin düğünü. A, hayır tatlım, yanlış anlama. O zavallı Rocky öldüğünü düşünmüştü. Böyle işte. Yani böylesi gerekti. Ben de çok kaygılanıyorum. İyi olamıyorum. Ben de öleceğim. Ondan son bir isteğim vardı. Rocky'nin düğününü görmek. Onu büyük zorluklarla Ruchika ile evlenmeye ikna ettim. Ama şimdi buradasın. Ruchika kendini geri çeker. Rocky aşkını bulur. Ben de mutluluğumu. Benim tek mutluluğum Rocky'nin mutluluğu. Tam zamanında geldin. Doğru olan anda. <laughs> Rocky'm için geldin. Demek istediğim Rocky için geri geldin. Hadi şimdi git ve Rocky ile evlen.
Büyük anne, bir kez Rocky ile konuşmak için...
Hayır asla. Her şey kötüye gidebilir. Demek istediğim işleri benim düzeltmem gerek. Bu düğün için gelinlik. Rocky seni gelin kıyafetinde görse ve onun yüzünde oluşacak mutluluk hepimize iyi gelecektir kızım. Ona bir sürpriz yapacağım. Hadi gelin gibi giyin ve aşağı gel. Rocky'yi seviyorsun değil mi? Onun mutluluğu için yap. Gelinim olarak evimde dolaş.
Tamam büyük anne, dediğini yapacağım.
Benim müstakbel gelinim. Çabuk bunları giy ve aşağı gel. Ve evet, yüzünü de kapat. Sana bunun için sürpriz dedim. <laughs>
Asıl sürprizi sana ben yapacağım Yamini. Bu eve geldim. Çünkü annemle babamın intikamını sizden alacağım.
Lütfen şimdi de gelini çağırın.
İşte gelin geliyor. Gelini büyükanne getiriyor. Ay, gerçekten çok duygusal bir an.
Otur.
İkiniz de çelenk töreni için ayağa kalkın. Damat bey tören için sol elinizi uzatır mısınız? Gelin hanım da sizin elinizi tutacak. Törenin son bulması için aileden biri gelsin. İkiniz de yeminler için ayağa kalkın. Yemin için damat önden gidecek.
İlk dönüş, ilk yemin. Kocam bir katil. Şimdi aşk nefret hikayesi yazılacak. Alnıma sindur değil kan süreceğim. İlk intikamımı da böyle alacağım. İkinci dönüş, ikinci yemin. Bu eve gelin olarak değil, ölüm olarak gireceğim. Yeni bir gelin kaynana hikayesi yazacağım. Üçüncü dönüş, üçüncü yemin. Annemin gözünde gördüğüm ölüm şimdi bu evde yeniden yaşatılacak. Annemin katillerini yok edeceğim.
Dördüncü dönüş, dördüncü yemin. Bu ailede yaşayan herkesi yok edeceğim. Bu evde artık mutluluk olmayacak. Sadece ölüm olacak. Beşinci dönüş, beşinci yemin. Bu evi mezarlığa çevireceğim ve her odasında ölüm şarkıları söylenecek. Bu ateşi cenaze ateşi yapacağım. Her şey bu evde başladı ve bu evde bitecek. Altıncı dönüş, altıncı yemin. Ben şekil değiştirebilen bir yılanın kızıyım. Farklı görünüşlere girip hepsini ısıracağım. Güce güç, hileye hileyle karşılık vereceğim. Yedinci dönüş, yedinci yemin. Tüm yeminlerini yerine getireceğim. İntikam alacağım. Hepsinden intikamımı alacağım. Ve artık her şey başlasın.
Tören sesleri yükselmeye başladı. Bence pedere bir yılanın evlenmekte olduğunu düşündüren bazı şeyler var. Müzik dinlemekten sıkıldım. Peder beni ne zaman çağıracak? Ne yapsam acaba?
Dönüşler şimdi tamamlandı. Şimdi ikiniz de oturun.
Otur kızım.
Bir gariplik var. Ters giden bir şeyler var. Kontrol etmem gerek.
Damat evlilik kolyesini geline takacak. Damat gelinin alnına sindur sürecek.
Rocky hadi.
Rocky, alnına sür.
Tamam büyük anne. Bu Shivangi mi yoksa yanlış mı görüyorum?
Neler oluyor? Eğer bu kız gelinse o Ruchika. Ruchika nerede?
Ne oluyor burada? Rocky'nin düğünü. Shivangi?
Rocky, aşkın kazandı. O geri döndü. Alnına sür oğlum. Beklediğin an geldi. Acele et hadi.
Hayır! Dur!
Ah.
Dur! Bekle!
Düğün töreni tamamlandı. Bugünden itibaren karı kocasınız. Gidin ve hayır dualarınızı alın.
Ayağa kalkın.
Ölmüştü hani?
Bu nasıl hayatta?
Bu inanılmaz. Ama bir şeyi anlamadım. Şeşa onu uçurumdan atmıştı. Peki nasıl kurtuldu oradan?
Gerçeği söylerse hepimizin başı belaya girer.
Yamini'nin neden orada durduğunu aklım almıyor. Orada ne yapıyor?
Hepsinin aklında soru işaretleri bırakılması gerekiyor. Onları susturmak için açıklama yapmam gerek. Neredeyse ölmek üzereydi. Yani hepimiz onun bir şekilde öldüğünü düşünmüştük ama hayır, oradaydı. Fakat fakat şu anda bu dünyada bizden başka kimsesi yok. Zavallı Bayan Shivanya. Oradaki haydutlar Bayan Shivanya'yı öldürmüş. Ve Shivangi'yi kurtarmak için Shivanya onun gelinliğini giymiş ve haydutları bu şekilde atlatmış. Onlarla birlikte hepimizi aldatmış. Yani haydutları demek istiyorum. Onun Shivangi olduğunu düşündüler ve zavallı Shivanya'yı öldürdüler. Bizler de öyle düşünmüştük. Ne kadar öldüğünü sansak da aşklar ölümsüzdür. Gerçek aşk asla unutulmaz. Ölümden kurtuldu ve buraya geldi. Kaybettik. Yani kaybettikten sonra bile kazandık.
Olamaz. Bu harika bir haber. Shivangi yaşıyor. Bizim için bundan daha iyi ne olabilir?
Şükürler olsun, ölümden kurtuldun Shivangi.
Ha, ha, Tanrı'ya şükür. <laughs> Hayattasın.
Shivangi'yi öldürmüştün. Ama o bizi kristale götürebilir.
Evet, onu öldürmüştüm. Çünkü Rocky ile evlenmek istiyordum. Ben yıllardır bu anı bekliyorum. Yıllardır.
Öfkene hakim olmalısın. Eğer bunu başaramazsan şimdi herkes senin yılan olduğunu öğrenecek.
Ben söylerim. Herkese yılan olduğumu göstereceğim. Rocky'yi seviyorum. Bu sefer sevdiğim adamı kaybetmeyeceğim. Ve onu, onu asla Shivangi'ye bırakmayacağım.
Seşa, Seşa.
Ah, kim olduğumu biliyor musun? Ben bir yılanım. Ve bir yılan istemedikçe kimse onun sevgilisini alamaz. Hiç kimse. Sana ne yapacağımı biliyor musun? Biliyor musun? Sana hayatında unutamayacağın bir ders vereceğim. Seni öldüreceğim.
Ruchika!
Öldüreceğim seni.
Kes şunu! Sen ne yapıyorsun böyle?
Benimle gel.
Onu öldüreceğim. Bırak beni, öldüreceğim onu.
Büyük anne neler dedi o öyle? Ne dedi? Yılan mı dedi? Ne demek bu? Onu buraya sen getirdin. Biliyor olmalısın, söyle.
Evet, o bir yılan. Kadınlar aşk konusunda tıpkı bir yılan gibidir. Yapmak istediği tek şey sevgilisinin hayatındaki diğer kadına son vermekti. Hepsi buydu. Ne diyebilirdi ki? Mutlu mu olsaydı? Her şeyden çok sevdiği adam başka bir kadınla evleniyor. Mutlu olmasını mı bekliyordun? Hayır, mutlu değil. Aklını kaybetti. Bir kere Rocky, sadece bir kere. Onu da düşün. Kalbi kırıldı, paramparça oldu. Ve o seni bütün hayatı boyunca sevdi. Ve bugün karşılığını alıyordu. Sonunda evleniyordu. Ama bugün aslında seni kaybetti.
Büyük anne niye bu konuda bana bir şey söylemedin? Keşke bütün bunları önceden söyleseydin. Bilseydim her şeyi Ruchika'ya anlatırdım ben de. Büyük anne haklısın. Evet, beni biriyle görünce şok olmuş olabilir.
Oğlum, ben, ben sana açıklayayım.
Ruchika benim yüzümden üzüldü. Ne yapacağımı bilemiyorum. Shivangi tekrar girdi hayatımıza. Peki ben mutlu muyum yoksa mutsuz muyum?
Eğer bu evden gitmemi isterseniz hemen giderim.
Ne düşünüyorsun? Sence bunu istiyor olabilir miyim? Fakat büyük anne, canımı yakan bir şey var.
Gel hadi. Sana açıklayacağım. Yürü.
Git tabii Yamini, git. İntikamım için yardım edeceksin. Bana yardım etmelisin. Çünkü yılan kristalini istiyorsun. Ben de burada kendim için bir yer istiyorum. Bu arada seni öldüreceğimi de söylemeliyim. İlk olarak sana saldıracağım. Ve asla pes etmeyeceğim.
Büyük anne bunları yapmaktaki amacın neydi? Ruchika öfkesinde çok haklı. Olayın nasıl ve ne zaman olduğunu anlama şansı bile olmadı. Bunu ona açıklayabilirdim. Birdenbire evlenmemi istedim büyük anne. Neden? Biliyor musun büyük anne? Bunu benden bir sır gibi sakladığın için çok ama çok kırdım beni. Lütfen anla.
Sanırım Ruchika buna üzüldü.
Sana açıklayayım oğlum. Durumu inan ben de asla anlayamadım. Shivangi'yi görür görmez şaşırdım, mutlu oldum. Aynı zamanda şok oldum. O geri döndü ve bu geri dönüş düğününüze denk geldi. Sonra, sonra farkına vardım. Eğer yaşıyorsa sadece senin sayende. Ona olan sevgin gerçek. Dinle. Aşkının gücüne inan oğlum. O hep yanında. O yaşıyor. Tanrı'nın bu hayırlı işi yapmamı istediğini sanıyordum. Ancak öyle olmadı. Kendi ellerimle evlendirecektim seni. Bu ellerimle. O anda her şeyi doğru yaptım. Rocky. Rocky, kabul et, onu seviyorsun. Onunla evlenmek istiyordun. Düğüne müdahale etmesem ve Ruchika'yı ikna etsem hiçbir sıkıntı olmayacaktı. Geçen altı ay boyunca hiç güzel bir anımız yok. Onu ikna etmek için zamanım yoktu. Hele düğün tamamlansın, sonrasında Ruchika'yı ikna ederim diye düşündüm.
İyi düşünmüşsün de büyük anne, altı ay daha bekleyebilirdik. Bu kadar aceleye ne gerek vardı ki?
Sadece, sadece bir kez Shivangi'ye bak. Sana kavuşmak için ölümden döndü. Onun kimsesi yok. Kimse yanında değil. Ailesi öylece bir anda yok oluverdi. Sen ona aitsin. Beni dinle. Buraya gelip eğer seni Ruchika'yla evlenirken görseydi o ne hissederdi? Çok üzülmez miydi? Söylesene, aylar önce seninle evlenmek, evlenmek için burada kalmamış mıydı? Hayır Rocky, hayır. Bir altı ay daha kalmazdı. Belki seni evlenirken görse şok olurdu. Belki canına kıyardı. Değil mi Rocky? Onu sonsuza kadar sen kaybedecektin. Dinle. Ona bakmak senin sorumluluğunda. Ona iyi bak. Sizi hep beraber görmek istiyorum oğlum. Bu nedenle düğünü engellemedim. Anlasana, doğru zamanda senin için geri geldi. Belki, belki Tanrı'nın da isteği budur. Kim bilir? Ya o haydutlar ona bir zarar verseydi, o zaman, o zaman ne yapacaktın oğlum? Onun senden başka kimsesi yok. Vuruldu, öldürüldü. Neler yaşadı oğlum, düşünsene lütfen.
Bu haydutların ona saldıracağından nasıl bu kadar emin olabilirsin?
Ee, ya olsaydı, artık saldırsalar dahi biz buradayız. Onu koruyacağız. Rocky, tek yol buydu. Böyle bir şey tekrar yaşansa yine aynı şeyi yapardım. Lütfen onu mutlu et. Ruchika'ya da gelince onunla konuşacağım ve ona anlatacağım. Oğlum, Shivangi'ye iyi davran.
Söylediklerime bakma sen. Umursama bile lütfen. Çünkü ben ne dediğimin farkında bile değilim.
Büyük anne.
Ama ben, ama ben çok mutluyum artık. İyi oldu. Kayıp aşkını sana geri verebildim. İki sevgilinin birleşmesine yardım ettim. İki aşığın birleşmesine.
Hı. Yapma büyük anne, ağlama artık böyle lütfen. Ağlama artık.
Umarım yanlış bir şey yapmadım.
Hayır büyük anne, hayır, sen yanlış bir şey yapmadın.
Bir insan nasıl birini bu kadar çok sevebilir? Kalbi kırılınca aşkıyla birlikte nasıl daha çok nefret duyar?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.